Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu hayatımıza nasıl etki edecek? Peki ya gelen kuyruklu yıldız nasıl bir etkiyi hayatımıza sokacak? Gelin bu konulara birlikte göz atalım. Hatırlarsanız dünkü videomda sizlere hem Jüpiter-Uranüs kavuşumundan hem de bir kuyruklu yıldızdan söz edeceğimi, bu konuyla ilgili bir video paylaşacağımı söylemiştim. Şimdi gelin öncelikle Jüpiter ve Uranüs kavuşumundan söz edelim. Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu oldukça nadir bir olaydır ve astrolojik olarak çok önemli olarak kabul edilir. Yani 14 yıllık bir döngü başlıyor diyebiliriz. Bu kavuşum genellikle beklenmedik değişimler, yenilikler ve radikal dönüşümler getirebilecek bir enerjiyi işaret eder. Jüpiter genellikle büyüme, genişleme ve şansı simgelerken Uranüs ise sürprizler, devrimler ve aykırılıklarla ilişkilendirilir. Bu iki gezegenin bir araya gelmesi beklenmedik fırsatlar, ani dönüşümler, toplumsal değişimler getirebilir. Ama her bireyin bu etkileri farklı şekilde deneyimleyebileceğini de unutmayınız. Jüpiter ve Uranüs kavuşumu birçok farklı alanı etkileyebilir. Bu kavuşumla birlikte büyük dönüşümler yaşayabilirsiniz. Büyük ölçekli dönüşümlere işaret ediyor demiştim zaten. Bu toplum ve dünyanın genel olarak değişimine uğradığı ve sürpriz gelişmelerin yaşandığı bir dönemi işaret ediyor olabilir. Bu dönemde toplumsal yapılar, siyaset, ekonomi, kültür gibi alanlarda oldukça önemli değişimler yaşayabilirsiniz. Uranüs teknoloji ve yenilikle ilişkilendirildiğine göre Jüpiter ile kavuştuğunda bu dönemde büyük teknolojik atılımlar ve keşifler yaşanabilir. Yenilikçi fikirlerin ve teknolojik gelişmelerin oldukça hızlanacağı bir döneme giriyoruz canlar. Uranüs bireysel özgürlüğümüzü ve aykırı davranışlarımızı simgelerken Jüpiter ise genişleme ve keşif arzusunu temsil eder. Yani yeni şeyler keşfetmeye, daha farklı alanlarda ilerlemeye oldukça hevesli olabilirsiniz bu kavuşumla birlikte. Aykırı davranışları simgeleyen Uranüs sebebiyle lütfen aykırılıklardan biraz sakınmaya gayret edin. Attığınız her adımı iki kez düşünmenizi tavsiye ediyorum. Bu kavuşum kişisel özgürlüklerinizi aramanıza sebebiyet verecektir. Yani bir konuda kendinizi kısıtlanmış hissediyorsanız, önünüzde engeller olduğunu düşünüyorsanız bunları çözmenin, bu engelleri aşmanın, yani özgürlüğünüzü aramanızın tetiklendiği bir döneme giriyoruz.
Bu dönemde sınırları biraz zorlayabilirsiniz canlar. Farklı perspektiflere açık olmanıza da işaret ediyor bu kavuşum. Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu beklenmedik olayların ve belirsizliğin artabileceği bir dönemi işaret edebilir. Yani hiç ummadığınız şeyler yaşayabilir, bazen belirsizlik içerisinde de kalabilirsiniz. Endişelenmeyin, bu sizin gelişmeniz, aydınlanmanız ve yükselmeniz için gereklidir. Yaşanan hiçbir şey, hayatınızda gerçekleşen hiçbir olay sizin daha geriye gitmenizi değil, daha ileriye gitmenizi sağlamak için yaşanır. Bazen dibi gördüğünüzde öyle sert bir adım atarsınız ki birden kendinizi yüzeyde bulabilirsiniz. Veya yaşadığınız o olay sizin çok daha farklı yönlere yönelmenizi sağlamak içindir. Belki gittiğiniz yol doğru değildir. Diğer yolu denemeniz için bu yolda bir tıkanıklık yaşıyor olabilirsiniz. Bu da size hem heyecan verici fırsatlar sunacaktır hem de belirsizlik ve karmaşa hissiyatınızı arttırabilir. Endişelenmeyin ve mucizelere inanmaya devam edin canlar. Şu ana kadar saydığımız etkiler kavuşumun gerçekleştiği zamanda diğer gök cisimlerinin konumlarına, sizin kendi doğum haritanıza bağlı olarak elbette ki değişebilir. Astroloji kişisel gelişim ve rehberlik için bir araçtır ancak bilimsel bir disiplin olarak kabul edilmektedir. Aynı tarihte bir de kuyruklu yıldız söz konusu. Pons Brooks kuyruklu yıldızı, astrolojik ve mitolojik olarak gelin bu yıldızı inceleyelim. Gökyüzü insanlığın her zaman merakını, hayranlığını çekmiştir. Astronomi ve astroloji, insanların gökyüzünün gizemlerini anlamaya ve yorumlamaya çalıştığı iki eski bilim dalıdır. Pons Brooks kuyruklu yıldızı da bu gizemlerden biridir. Jean-Louis Pons ve William Robert Brooks tarafından keşfedilen bu kuyruklu yıldız hem astrolojide hem de mitolojide derin anlamlar taşır. Pons Brooks kuyruklu yıldızı, yani şeytan yıldızı da deniyor. Periyodik olarak güneş sistemine yaklaşıp uzaklaşması astrolojideki dönüşüm ve değişim temalarını da temsil ediyor. Bu kuyruklu yıldızın geçişi sizlerin ve toplumun yaşamında büyük değişimler ve fırsatların habercisi olabilir canlar. Jüpiter ve Uranüs gibi büyük gezegenlerle olan etkileşimi ise beklenmedik olaylar ve radikal dönüşümler getirebilir. Zaten Jüpiter ve Uranüs kavuşumunun beklenmedik olaylar getireceğini az önce söylemiştim. Bu yıldızın etkisiyle birlikte daha da etkili olabilir. Bu yıldızın enerjisi sizlerin ve toplumun alışılmadık ve şaşırtıcı durumlarla karşılaşabileceği bir zaman dilimini işaret eder. 71 yıllık bir döngüden söz ediyoruz. Bu belirsizlik aynı zamanda yeni fırsatların da habercisi olabilir. Çünkü kuyruklu yıldızlar genellikle beklenmedik keşifler ve ilham verici yeniliklerle ilişkilendirilir.
Ayrıca mitolojik olarak da kuyruklu yıldızlar genellikle tanrısal ve doğaüstü güçlerle ilişkilendirilir. Pons Brooks kuyruklu yıldızının mitolojik bağlamı çeşitli kültürlerde farklı olabilir. Ancak genel olarak bu tür gök olayları insanların kaderini, doğayı ve evrenin gizemlerini anlama çabalarını temsil eder. Bazı mitolojik bakış açılarına göre kuyruklu yıldızlar tanrıların müdahalesini ve ilahi mesajları simgeler. Hatta bu kuyruklu yıldızı aforoz eden bir papa bile söz konusudur. Çünkü bunun Türkleri seven, Hristiyanlara düşman olan bir yıldız olduğunu iddia etmiştir. Bu yıldızlar insanların yaşamlarına önemli dönemeçleri ve kritik anları getirebilir. Aynı zamanda kendi hayatlarınız üzerinde de büyük bir anlam arayışını da yansıtacaktır. Kısacası Pons Brooks kuyruklu yıldızı hem astroloji hem de mitolojik açıdan derin anlamlar taşıyan gök olaylarıdır canlar. Astrolojik olarak değişim ve fırsatların habercisi olarak görülürken, mitolojik açıdansa tanrısal ve ilahi güçlerin izlerini taşıdığı düşünülmekte. Bu kuyruklu yıldız sizlerin, evrenin gizemleri ve kendi kaderleriniz hakkında derin düşüncelere dalmanıza ilham verecektir. Az önce size bu kuyruklu yıldızı bir papanın aforoz ettiğinden söz etmiştim. Türk dostu olduğunu düşündüğünü ve Hristiyanlara düşman olduğunu düşündüğünden dolayı bu kuyruklu yıldızı aforoz etmiştir. Aslında ejderhaların anası olarak anılan bu kuyruklu yıldız mitolojik olarak bağlantılıdır. Mitolojik ve sembolik bir yaklaşım gerektirir. Ejderhalar birçok kültürde farklı anlamlar taşıyan güçlü sembollerdir. Ejderhaların anası ise birçok mitolojide var olan ve evrenin yaratıcı, koruyucu veya yok edici güçlerini temsil eden bir figürdür. Pons Brooks kuyruklu yıldızının bu mitolojik sembollerle ilişkilendirilmesi, evrenin gizemlerine ve doğanın döngülerine dair derin düşüncelere yol açabilir. Ejderhaların anası genellikle yaratıcı bir güç olarak kabul edilir. Bu figür doğanın doğuşunu, evrenin döngüsünü ve yaşamın kaynağını temsil eder. Ejderhaların anası aynı zamanda koruyucu bir varlık olarak da görülebilir. Evrenin denge ve uyumunu koruyan bir güç olarak hayal edebilirsiniz. Pons Brooks kuyruklu yıldızıyla ejderhaların anası arasında kurulan bağlantı dönüşüm, değişim, doğanın gizemleriyle ilişkilidir. Kuyruklu yıldızlar gökyüzündeki dönüşümleri ve değişimleri temsil ederken, ejderhaların anası da doğanın evrensel döngülerini ve yaşamın devamlılığını simgeler. Bu bağlamda Pons Brooks kuyruklu yıldızının belirli bir kültür veya mitoloji içinde ejderhaların anası ile ilişkilendirilmesi, evrenin güçlü ve gizemli enerjileriyle ilgili derin bir anlam taşır canlar.
Bu ilişki tamamen sembolik ve mitolojik bir yoruma dayanır ve bilimsel bir temeli yoktur. Her kültürün kendi efsaneleri ve sembollerine göre ejderhaların anası ve kuyruklu yıldızlarla ilişkilendirilmesi farklılık gösterebilir elbette. Bu tür ilişkilendirilmeler evrenin karmaşıklığını, insanların doğa ve kozmos hakkındaki anlayışlarını yansıtan derin sembolik bir anlam arayışıdır. Son olarak bu konularla ilgili araştırma yapmak isteyenler için Pons Brooks yıldızı, Türkçesi ejderhaların anası, İngilizcesi Mother of Dragons şeklinde yapılabilir. İnternetten bu bilgileri araştırabilirsiniz. Bildiğiniz üzere 24 Nisan'da bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayla ilgili hem bilgi hem de meditasyon çalışmasını sizlere bir gün öncesinden paylaşıyor olacağım. Şimdilik Jüpiter-Uranüs kavuşumu ve ejderhaların anası ile ilgili sizlere yeterli bilgi verdiğimi düşünüyorum. Daha detaylı araştırmayı da kendiniz yapabilirsiniz dediğim gibi. Unutmayın, mucizeler her daim ve her yerde bizimle. 7, 7, 7 aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sokak hayvanlarına vereceğiniz her bir tas mama ve su için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Sizlere katlanarak, çoğalarak yaptığınız her türlü iyilik geri dönecektir. Bulunduğu bölgede sokak hayvanı olmayanlar için mama kumbarasının linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum canlar. Hepinizi o güzel yüreklerinizden öpüyorum. Bu kavuşumun ve bu kuyruklu yıldızın sizi mucize ötesi konumlara getireceğine de sonsuz inanıyorum. Gününüz gününüzden âlâ olsun canlar. Sevgiyle ve hoşça kalın.